Değerli izleyenler, bütün Müslümanları bir ve tek çatı altında toplayan hilafet kaldırılmıştı. İslami değerler çiğneniyor, tek dişi kalmış canavar mesabesindeki mimsiz medeniyetin çocukları İslami değerlere hakaret ediyor, İslam'ın yaşanmasını engelliyorlardı. 14 asır boyunca yeryüzüne yayılan farklı inançlara, düşüncelere hayat hakkı tanıyan İslam'a artık hayat hakkı tanınmıyordu. İslam'ın haram kıldığı fiiller devlet eliyle icra ediliyor, Kur'an-ı Kerim yasaklanıyor, camiler kapatılıyor, bu da yetmezmiş gibi ahırlara çevriliyordu. Medreseler kapatılıyor, ulema susturuluyor, hakikati yaşayanlar, haykıranlar cebren ve hile ile en ağır cezalara çarptırılıyordu. Ulema zindanlara atılıyor, ulema idam ediliyor, katlediliyordu. Tüm bu yaşananları günlük mecmualardan takip eden Şeyh Said Efendi bir şeylerin yapılması gerektiğine karar vermişti. Zira İslam'ın şiarları ayaklar altına alınırken peygamber varisi bir alim olan Şeyh Said yerinde durmazdı, duramazdı. Allah'ın dinini yok etmek isteyen şer güçler tüm cephelerden saldırırken o evlat ve iyal derdine düşecek bir adam değildi asla. Ve Şeyh Said, Müslüman halkın aziz rehberi, tüm dünyevi kazanımları elinin tersiyle itti. Cihadı ve şehadeti kuşandı. Yarenleriyle beraber hakkı tutup ayağa kaldırdı ve İmam Hüseyin'in şehadetiyle verdiği mesajı en üst perdeden bir kez daha çok güçlü bir şekilde haykırdı. Neticede Şeyh Said ve 47 dava arkadaşı 29 Haziran 1925'te Diyarbakır Dağ Kapı Meydanı'nda idam edildi. Geride ise bizler tarih boyunca zulme uğramış mahrumlar ve mazlumlarız. Binlerce parçaya ayırsalar da bedenimizi yine de zulümle savaşmaktan el çekmeyiz. Ve bu değersiz dallarda asılmama pervam yoktur. Muhakkak ki mücadelem Allah ve din içindir diyen Şeyh Said'in yolu miras kaldı tüm takipçilere. Ne mutlu onu takip edenlere.